Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen denemenizin Türkçe sorularıyla başlayalım. Evet, şöyle bir yansıtalım. Evet arkadaşlar, e, ilk soru büyük bir, uzun bir paragraf sorusu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sormayı çok sevdiği, Türkçe'de özellikle. İçerisinde hem anlam bilgisinin yer aldığı hem dil bilgisinin yer aldığı sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar ilk soruya baktığınız zaman yukarıdaki metinde hangi anlatım tekniği kullanılmıştır diyor. Anlatım tekniklerini geçen yıl uzun uzun anlattık, üzerinde durduk. E, o yüzden e, yani paragraf konusunda yine duracağız biz ama e, şıklara baktığınızda zaten hatırlayacağınız bir konuydu. Arkadaşlar paragrafın tamamını okuduğunuzda, şimdi paragrafın tamamını ben tabii ki okumuyorum burada. Paragrafın tamamını siz okuduğunuzda e, şunu göreceksiniz zaten. Eğer paragrafta e, size öyküleme ya da betimleme tekniğini kullanmış olsalardı, e, öyküleme neydi arkadaşlar? Geçen yıl bahsetmiştik. Arda arda peş peşe olayların sıralandığı, olayların meydana geldiği anlatım tekniğiydi. Genellikle hikayelerden ya da romanlardan alınan metinlerde öyküleme ve betimleme tekniği kullanılıyordu. Betimlemenin de zaten tasvir etme, bir cümleyi ya da bir olayı çok daha hızlı bir şekilde anlatmak olduğunu, yani resmetmeye benzeterek ne yapmıştık? Geçen yıl bahsetmiştik. O yüzden bu metinde herhangi bir hikayeden alınma ya da romandan alınma cümlelere rastlamıyoruz. O yüzden A ve B şıklarını zaten otomatik olarak eliyoruz arkadaşlar. Tartışma tekniği zaten sohbet, deneme, makale gibi metinlerde karşımıza çıkıyordu. Neydi? Yazarın okuyucuyla konuşur gibi ona sorular yönelterek, soru sorarak konuştuğu anlatım tekniği tartışma tekniğiydi arkadaşlar. Burada bize ne yapıyor? Grigori Petrov'un arkadaşlar eseriyle ilgili bir tanıtım yapıyor. Yani onu bize ne yapıyor? Açıklıyor. O yüzden cevap birinci soruda C şıkkı olmalıydı arkadaşlar. Hızla ikinci soruya geçtiğimizde altı çizili söz grubunu aşağıdakilerden hangisi karşılar? Altı çizili söz grubu arkadaşlar bakın paragrafın içinde sözcükte anlam. Ve size defalarca söylediğim gibi bu tarz uzun paragraflarda kesinlikle ama kesinlikle sadece altı çizili söz grubuna bakarak şıkları elemeyin. Evet, burada zaten çok kolay bir soru ama dediğim gibi yine de siz altı çizili söz grubunun olduğu cümleyi muhakkak ama muhakkak tekrar okuyunuz. Evet, e, altı çizili söz grubu burada çeşitli aralıklarla çıktığı Finlandiya seyahatlerindeki notlarından oluşmaktadır. Eser, eserin değil mi? Yazarın çeşitli aralıklarla çıktığı Finlandiya seyahatindeki notlarından oluştuğunu bize söylüyor bu cümlede. O zaman seyahate çıkıyorsa çeşitli aralıklarla haftada bir olduğunu zaten belirtmiyor. Bu kesin bir bilgi. E, zamanla bu zaten eklediğimiz zaman alt çizili sözcüğün yerine koyduğumuz zaman kelimeyi cümleyi anlamsızlaştırır. Sürekli kelimesi aynı şekilde arkadaşlar. Ama burada cevap D şıkkı olmalıydı. Çeşitli aralıklarla yani zaman zaman çıktığı seyahatlerle dediğinizde gördüğünüz gibi paragrafta bir anlatım bozukluğu olmuyor.
Üçüncü soruya geldiğimizde paragraf ikiye bölünmek istenirse ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar? Arkadaşlar e, cümlede anlam konusunda da bahsettiğimiz gibi paragraf konusunda yine geldiğimizde acil paragraf derslerimizde yine bahsedeceğiz. Paragraf konusuna geldiğimizde paragraflar arkadaşlar geçiş ve bağlantı ifadeleriyle birbirine e, böyle pamuk ipliğiyle bağlıdır. Yani anlam yönünden cümleler birbirini takip eder. E, eğer yeni bir konuya geçiyorsa paragrafı ikiye bölme sorularında arkadaşlar bir konudan bahsedip örnek veriyorum yukarıda Petrov'un eserinden bahsediyor. Eserin içeriğinden bahsettikten sonra eğer üslubundan bahseden bir cümleye geçiyorsa yani konu değişiyorsa o zaman ikinci paragrafa geçmek gerekir arkadaşlar. Çünkü her paragraf bizim için e, konu itibariyle farklı bir bilgi içermektedir. O yüzden arkadaşlar hemen bakıyoruz. Burada da dördüncü cümleye baktığınızda bir eserdir deyip bitiriyor. Gördüğünüz gibi eser Petrov'un gözünden Finlandiya'nın ekonomi, sağlık, kültür, bilim, spor, eğitim gibi birçok alanda geçirdiği değişim ve gelişimi somut örneklerle ortaya koyarak anlattığı bir eserdir. Yukarıdaki cümleleri zaten siz okudunuz biliyorsunuz. Yine eserin içeriğinden bahsediyor bize. Aykırı fikirleri nedeniyle Rusya'daki görevinden ayrılan ve kiliseden kovulan Petrov papazlığı bıraktıktan sonra kendisini yazarlığa vermiş. Bakın ne yaptı arkadaşlar dördüncü cümleden itibaren artık Petrov'un eserinden değil Petrov'un kendisinden bahsetmeye başladı. Yani konu değişti. O yüzden dördüncü cümleden itibaren başlamalıdır diyoruz değil mi? İkinci e, arkadaşlar paragraf. Dördüncü soruya geçtiğimizde bir fiilimsi sorusu. Fiilimsi sorusu bekleyin demiştim size deneme sınavlarında çıkar çünkü. Evet, özür dilerim arkadaşlar. E, fiilimsilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Fiilimsileri bulalım önce ama şıklardan gitmek burada işinizi kolaylaştırır. Çünkü koyu renklerle yazılmış çok uzun görüyorsunuz bir paragraf var. Bu paragrafın içerisinde e, tek tek fiilimsi aramak sizin çok vaktinizi alır. Birden fazla isim fiil vardır dediğinde göz ucuyla fiilimsilere bir göz gezdireceksiniz. İlk cümlede zaten birden fazla varsa şıkkı direkt eleyeceksiniz. Eser toplumsal dayanışmayı Snellman adlı Finli bir aydının asker, öğretmen, mühendis demeden tüm halkı harekete geçirmesine ve bugünkü Fin ülkesinin kültürü, sanayisi ve eğitimiyle nasıl kurulduğunu anlatmaktaki başarısıyla dikkat çekmektedir. Arkadaşlar dayanışmayı derken maışmak isim fiil ekinin ma'sını görüyorsunuz. Yine aynı şekilde geçirmesini, harekete geçirmesini derken yine maışmak isim fiil ekinin m'sini görüyorsunuz. Daha ilk cümlede zaten iki tane isim fiil buldum. O yüzden A şıkkı doğrudur. Zarf fiil zaman anlamı katmıştır. Buradaki zarf fiiller nerede arkadaşlar? Evet, hemen bakıyoruz. Nasıl kurulduğunu anlatmaktaki başarısı. Makta, mekte değil mi arkadaşlar? Anlatmaktaki başarısı. Sonra Bakalım. Madan meden demeden değil mi? Arkadaşlar mühendis demeden tüm halkı harekete geçirmesini dikkat çekmektedir. Zaman anlamı mı katmış? Ne zaman dikkat çekmektedir? Arkadaşlar mühendis demeden tüm halkı harekete geçirmesini, kültürü ve sanayisi eğitimiyle nasıl kurulduğunu anlatmaktaki başarısı. Bütün bunlar arkadaşlar fiile zaman anlamı kattığı için zarf fiilin zaman anlamı kattığını söyleyebiliriz. Basılmış ve çevrilmiş sözcükleri sıfat fiil değildir. Hemen bakalım. Saraybosna'da basılmış, kısa sürede birçok dile çevrilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne var? Basılmış ve çevrilmiş. Bunlar fiilimsi değil, çekimli birer fiil. Doğru o yüzden. Kalıcı ad burada ben göremedim arkadaşlar. Yok yani. Değil mi? Kalıcı ad neydi? Zamanla hareket anlamını yitirerek fiilimsilerin isimleşmesiydi. Kalıcı birer isim haline gelmesiydi. Uçurtma, dondurma gibi. Buna benzer bir kalıcı ad ne sıfat fiilde ne isim fiilde bu paragrafta yok. Ama burada kalıcı ad kullanılmıştır diyor. O yüzden cevap D şıkkı olmalı diyoruz. Evet, beş ve altıncı sorulara geçtiğimizde yine metin vermiş arkadaşlar. Kaplan türleri içinde en çok bilinenden biri Bengal kaplanıdır. İri bir hayvan olduğundan fazlaca ilgi çekmektedir. Güçlü bir çene yapısı ve oldukça güçlü kas yapısı dikkat çekicidir. Erkekleri dişilerine göre iri ve ağırdır. Yavaş bir hayvan olmasından dolayı avlarını pusu kurarak avlamaktadır. Bengal kaplanları çok sıcak zamanlarda gölgede yatmayı ve suya girmeyi severler. En fazla Hindistan'da Bengal'de yaşamaktadır. Birinci ve ikinci bölümünde numaralı cümlelerin anlam özellikleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Sözcükte, an, özür dilerim, cümlede anlam konusu arkadaşlar. Birinci cümleye baktığınızda arkadaşlar kaplan türleri içinde en çok bilinen Bengal kaplanlarıdır. İyi bir, iri bir hayvan olduğundan fazlaca ilgi çekmektedir. Arkadaşlar fazlaca ilgi çekmesinin sebebi ne? İri bir hayvan olması. O yüzden birinci metinde neden sonuç vardır diyoruz ve B ve C şıklarını eliyoruz. İkinci cümleye bakıyoruz arkadaşlar. Ya karşılaştırma ya benzetme olacak. Arkadaşlar ikinci metinde baktığınız zaman e, yavaş bir hayvan olmasından dolayı avlarını pusu kurarak avlamaktadır. Burada ne var arkadaşlar? Sizin de gördüğünüz gibi herhangi bir benzetme yok. Bengal kaplanları çok sıcak zamanlarda gölgeye yatmayı ve suya girmeyi severler. Yine benzetme yok. Açıklama kullanmış çünkü. En kelimesi arkadaşlar, en, daha değil mi? Kadar kelimelerini gördüğünüzde burada karşılaştırma olduğunu bilin demiştim size derste. En fazla Hindistan'da Bengal'de yaşamaktadır. O yüzden burada da cevap A şıkkı olmalıdır diyoruz çocuklar. Altıncı soruya geldiğimizde yine yukarıdaki metinle ilgili ikinci bölümünde verilenlere göre hangisi söylenemez? Yani pembe kutucuğu söylüyor bize. Bengal kaplanlarının avlanlarını neden pusu kurarak avladığına değinilmiştir. Hemen bakalım.
Arkadaşlar hangisi söylenemez diyor. Yavaş bir hayvan olmasından dolayı pusu kurarak avlanmaktadır. Yani A şıkkına değinilmiş. Ne zaman gölgede yatmayı ve suya girmeyi sevdikleri sıcak zamanlarda, bu da verilmiş. En fazla nerede bulunduğu Hindistan'da bulunduğuna verilmiş. Ama Bengal kaplanları diğer kaplanlarla bu metinde ne yapılmamış? Karşılaştırılmamış arkadaşlar. O yüzden cevap diğer kaplanlarla karşılaştırılmamış. Bunu da şimdi diyeceksiniz ki en fazla Hindistan'da Bengal'de yaşamaktadır. E hocam en burada karşılaştırma var dediniz. Bakın tamamen çeldirme amaçlı aslında. Evet karşılaştırma var ama buradaki karşılaştırma en fazla yaşadığı bölge. Yani burada bölgeler karşılaştırılıyor. Mesela Hindistan'da Pakistan'dan daha fazla. Anlatabiliyor muyum? Burada karşılaştırılan şey kaplanlar değil arkadaşlar, kaplanların yaşadığı bölgeler. O yüzden arkadaşlar ne diyoruz? Cevap D şıkkı olmalı diyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde hangisinde söz konusu yazarla ilgili bir beklentiden söz edilmiştir diyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bire bakıyoruz. Sevda Masalı yazarın bir çırpıda okunan öykülerinin sonuncusu. Burada bize arkadaşlar beklentiden söz etmiyor. Kitap yazarın yaşadığı olaylardan esinlendiği izlenim uyandırıyor. İnsanda konusundan bahsediyor. Eser aynı zamanda yazarın gelecekte daha nitelikli çalışmalar yapacağı konusunda ipuçları veriyor. Arkadaşlar bakıyoruz. Son cümleye bakalım. Son yıllarda genç yazarın yayınladığı öykülerin içinde en başarılı olanlardan biri. Burada da karşılaştırma var arkadaşlar. Geriye üç kalıyor. Arkadaşlar beklenti nerede? Şurada. Gelecekte bakın gelecek kelimesini kullanmış zaten. Bunun size ipucu veriyor olması lazım değil mi? Daha nitelikli çalışmalar yapacağı konusunda ipuçları veriyor. O yüzden burada arkadaşlar ne diyoruz? Üçüncü cümlede ne vardır diyoruz? Bir beklenti anlamı vardır diyoruz. Hangisinde kişisel görüşlere yer verilmemiştir? Bu soru tipi bize neyi soruyor arkadaşlar? Hangisinde öznel anlatım kullanılmamıştır? Birinci, sözcükleri renk ve ışıkla parlatan bir üslubu vardı. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Bir de arkadaşlar kişisel görüşe yer verilmiş. Renk ve ışıkla parlatmak. Bu benim fikrim değil mi? İkinci cümleye baktığımda sadece üç eser bıraktı geride. Arkadaşlar ikinci cümlede ne var? Bakın sadece arkasında ne kadar eser bıraktığı sayı olarak belirtilmiş. Son eserinde üslubunun iyice olgunlaştığı görülüyor. Üslubunun olgunlaşması benim fikrim. Yani öznel bir anlatım söz konusu. Haşim eşine az rastlanır duygulu bir sanatçıydı. Ahmet Haşim'in duygulu ve eşine az rastlanır olması yine benim düşüncem. Yani öznel bir anlatım. Geriye arkadaşlar iki numaralı cümle kalıyor. Burada sadece benim ispatlayabileceğim, kanıtlanabilir bir şekilde, nesnel bir şekilde şairin arkasında kaç eser bıraktığını söylemiş diyoruz. Evet, dokuzuncu soruya baktığımızda Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi vardır diyor arkadaşlar. Sabah yüzünü hiç gizlemez. Arkadaşlar e, buradaki mazmezi fiilimsi olarak karıştırmış olabilirsiniz ama gizler gizlemez derste bahsetmiştik. Geniş zamanın olumsuzu olan mazmez çekimli fiillere gelir ve fiilimsilerle karıştırmamanız gerekir. Sıfat fiil olan mazmezle karıştırmamanız gerekir diye tahtaya örnek cümleler yazmıştım size. O yüzden bir de arkadaşlar fiilimsi yoktur. Akşamsa bilgelik öğrenir geceden. Arkadaşlar buradaki öğrenir zaten çekimli fiil. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? ikide de yoktur diyoruz fiilimsi. üçe baktığımızda onun isteği güneşin sırrını söylemektir gecenin kulağına. Arkadaşlar söylemek, maaşmak gördüğünüz gibi bu dır dir çekimli eylem, çekim, özür dilerim çekimli diyorum. Ee, ek eylem olduğu için bunu isim fiil olarak kabul ediyoruz. Gecenin kulağı vardır gündüzün sesinde. Buradaki vardır da zaten arkadaşlar çekimli fiil. Ne diyoruz? Burada fiilimsi yoktur. Cevap C şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, onuncu soruya geldiğimizde hangi ikisinde karşılaştırma yapılmıştır numaralandırılmış cümlelerin diyor arkadaşlar. Cümlede anlam konusunda karşılaştırma cümleleri bahsetmiştik. Cahit Külebi bir Anadolu çocuğudur. Karşılaştırma zaten bu numaralı bir cümle değil. Bir ağaç gibi köklerine, toprağına bağlılık duygusunu hiçbir zaman yitirmemiştir. Arkadaşlar birinci cümlede benzetme var. Ağaca benzetiyor değil mi bağlılığını yazarın? Türk Edebiyatı'nda hiçbir şairde toprak ve insan bütünlüğü bu kadar derin ve güzel anlatılmamıştır. Arkadaşlar çok bariz belli bir şekilde Türk Edebiyatı'ndaki diğer şairlerle e, Cahit Külebi'nin arkadaşlar toprak ve insan bütünlüğünü şiirlerine yansıttığı ve güzel anlattığı bunu karşılaştırılmış. Yani ikinin olmadığı şıkları kafadan eleyebiliriz. Bu durumda zaten biri elemiştik. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Sizin de gördüğünüz gibi iki ve dört kaldı diyoruz. Ama yine üçe de bakalım. Külebi Anadolu'ya, Anadolu insanına, onun diline ve türküsüne yürekten bağlıdır. Burada bir öznel anlatım söz konusu. Herhangi bir konuda herhangi biriyle ne yapmamış? Karşılaştırmamış bu cümlede. E, üçü de eleyince zaten geriye cevap olarak C şıkkı kalmış oluyor. Ondan önce ve sonra yazılan Anadolu şiirlerinde bu kültür ve ruh bağlantısını bu açıklıkla görmek zordur. Bakın yine ondan önce ve sonra yazılan Anadolu şiirleri diyor arkadaşlar. Kendisinden önceki ve sonraki dönemlerde ne yapıyor? Yazarın şiirlerini karşılaştırıyor. Bariz bir şekilde bu iki ve dördüncü cümlelerde karşılaştırma olduğunu görebiliyoruz. on birinci soruya geldiğimizde paragrafın arkadaşlar Aytmatov'un eserleriyle ilgili asıl vurgulanmak istenen nedir? Asıl vurgulanmak istenen nedir? Bize ne anlatıyor arkadaşlar? Tek kelimeyle paragrafın ana düşüncesini soruyor. O zaman hemen bakalım. Kırgız insanının hayata bakışını, günlük hayatını nitelikli bir üslupla anlatan Aytmatov'un kitaplarında dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın kendinizi bulursunuz.
Yazarın Cemile adlı kitabı için Fransız şairi Aragon'un dünyanın en güzel aşk romanı dediği göz önüne alınırsa Aytmatov'un sadece kendi ülkesinde değil tüm dünyada ne kadar sevildiği anlaşılabilir. Arkadaşlar paragraf bize şunu bağırıyor. Aytmatov iyi bir yazar ve bütün dünya tarafından okunuyor. Ve onunla ilgili bütün dünya e, sanatçıları ya da yazarları herhangi bir fikre sahip. O zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada yazarın özgünlük nedir? Kendine özgü bir üslup kullanmasıdır. Bundan bahsetmemiş. Yaratıcılıktan zaten bahsetmemiş. Yazarın çok iyi eserler yazdığından bahsetmemiş. Güncellikten bahsetmemiş arkadaşlar. Evrensellik. Evrensellik nedir arkadaşlar? Bütün dünya ülkeleri tarafından, dünya edebiyatları tarafından Aytmatov'un biliniyor olması. O yüzden burada asıl vurgulanmak istenen, istenen Aytmatov'un arkadaşlar nesidir? Eserlerinin evrenselliğidir diyoruz. on ikinci soruya geldiğimizde cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Bana neyi soruyor arkadaşlar? Neden sonuç cümlesini soruyor. Hemen bakıyorum. Bazen yardımcı rollerde oynayan sanatçılar rollerinin küçüklüğüne rağmen özgün tavırlarıyla kendi hayran kitlelerini oluştururlar. Burada herhangi bir sonucun sebebi yok. Bir demet tiyatronun sevimli tombalağı da oyunun olmazsa olmaz tiplerinden biriydi. Yine bir sonuç cümlesi yok. Laz Bakkal'ın yerini başarıyla dolduran tombalağın kaybıyla oyunda büyük bir boşluk oluştu. Arkadaşlar oyunda büyük bir boşluk oluşmasının sebebi ne? Tombalağın hayatını kaybetmesi değil mi? O yüzden üçüncü cümlede neden sonucu buldum. Yine de dörde de bakıyorum. Bu boşluk kolay kolay doldurulamayacak. Zaten çok basit belli bir soru cevabı, belli bir soru arkadaşlar. Gelelim numaralı cümlelerin hangisinde tanım yapılmıştır arkadaşlar. Tanımın ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Orhan Şaik Gökyay en ince ayrıntılarına kadar anlatır cönkleri. Arkadaşlar cönk dediği şey e, böyle ince uzun bir şekilde e, halk hikayelerinin e, yazıldığı defterlere cönk denir. E, burada herhangi bir tanım yok. Bize Orhan Şaik Gökyay'ın ayrıntılarına kadar bunu anlattığından bahsediyor. Hemen bakalım. O zaman biri eledik. Anadolu insanının daha dana dili adını verdiği kısa kenar üzerine açılan ve derleyeni belli olmayan defterlerdir cönkler. Bakın burada ne yapıyor? Cönkleri tanımlıyor. Anadolu insanının dana dili adını verdiği kısa kenar üzerine açılan, kısa kenar üzerine açılan ne demek? Yani uzunlamasına yazılan ve derleyeni belli olmayan, yani anonim olan defterlerdir. Burada tanımı görüyoruz. Halk şairleri kendilerini veya başka ozanların şiirlerini toplarlar bu defterlerde. Burada defterin içeriğinden bahsediyor, tanımından değil. Cönkler dedelerimizin geçmiş yüzyıllardaki dünyalarını ortaya koyar. Burada da yine içeriğinden bahsediyor, tanımından değil. Cevap ne olmalı diyoruz arkadaşlar burada? Bolu olmalı diyoruz.
Evet, on dördüncü soruya geldiğimizde hangisi kullanılmıştır arkadaşlar? Hemen bakalım. Marie Doria Russell'ın ilgiyle okunan romanı Serçe'den sonra Tanrı'nın Çocukları da Türkçe'ye çevrildi. Beklenmedik dönemeçlerle dolu incelikli olay örgüsü ve edebi ustalığıyla en az ilki kadar güçlü bir eser. Arkadaşlar burada bağırıyor. Bu yazarın ilk eseriyle şu anki eserini ben karşılaştırıyorum diye. Yani şu anda biz paragrafa henüz geçmedik. E, bu anlatım tekniklerini görmedik ama geçtiğimiz yıl zaten bahsetmiştik ki görmemiş olsanız bile e, benzetme yok. Yazarın eserini birine benzetmiş mi? Hayır. Peki örnekleme vardır diyebilirsiniz. İşte eserlerine örnek vermiş. Örnekleme böyle bir şey değil arkadaşlar. Bir yazarın, örnek veriyorum aynı yazarın Russell'ın eğer size birkaç eserini birden örnek verseydi burada örnekleme vardır diyebilirdiniz. Ama kadının iki eserinden bahsediyor sadece ve bunları karşılaştırma üzerine kurulmuş bir paragraf bu. O yüzden tartışmacı anlatımı zaten eliyorsunuz D şıkkında olduğu gibi. Dediğim gibi örneklemede bolca örnek kullanması lazım. O yüzden cevap B şıkkı olmalı diyoruz. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Olumsuz soru tiplerinin e, paragrafta yardımcı fikir sorduğundan bahsetmiştik geçen yıl. Yardımcı fikir dediğinizde şıklarda geçen her bilgiyi paragrafta bulmak mümkündü. Biz zaten bulamadığımızı arayacaktık. Orhan Veli genele hitap edebilmiştir. Şiirlerinde çocuksu bir söylem kullanmıştır. Okuyucu kitlesi oldukça geniştir. Orhan Veli herkesin beğenisini kazanmıştır. Okuyucu kitlesinin geniş olduğunu bildiğimiz Orhan Veli. Okuyucu kitlesi geniştir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ilk cümleden eledik. Bu var. Parçadan ulaşabiliyorum. yediden yetmişe hitap edebilmeyi başarmıştır. Genele hitap edebilmiştir. yediden yetmişe hitap edebilmek bütün insanlara hitap edebilmektir. Hatta bu başarısını aynı eserde gerçekleştirebilen ender sanatçılardandır. Neredeyse bütün şiirlerinde görülen çocuksu söylem. Bakın aynı kelime geçiyor arkadaşlar. Şiirlerinde çocuksu bir söylem kullanmıştır. B'ye de ulaştığıma göre paragrafta herkesin beğenisini kazandığına dair demek ki paragrafta bir bilgi yok. Cevap D şıkkı olmalı diyoruz. on altıncı soruya geldiğimizde eski şiir ve ikinci kitabın içeriğinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar burada yine ne var? Yardımcı fikir var diyoruz. Hemen bakalım. iki bin altı yılın, iki bin altı yılında yayınladığımız eksik şiir Sezen Aksu'nun yetmiş beşten otuz aya kadar kaleme aldığı şarkı sözlerinden bir seçki içeriyordu. Ee, şimdi bir ikinci kitap ekledik. Bu kitapta iki bin altıdan sonra yazdıklarının yanı sıra henüz yayımlanmamış, bestelenmemiş sözler de yer alıyor. Bir de ilk kitapta gözden kaçırdığımız ama vazgeçilmez olan eski tarihliler var. Arkadaşlar D şıkkına bakalım. Gözden kaçan eski tarihli eserler zaten yazmışlar yukarıda. Yayımlanmamış ve bestelenmemiş sözleri kitaba eklediklerini yazmışlar. Şarkı sözlerinden bir seçki olduğunu yazmışlar. Ama tüm şarkı sözleri içindedir demişler mi? Dememişler. O yüzden cevap A şıkkı olmalıdır diyoruz. on yedi ve on sekizinci soruları metne göre cevaplayınız. Arkadaşlar tepkime ve madde kelimelerinin altını çizmiş. Burada e, yine hangisi yoktur diyor aşağıdakilerden.
Anlatım tekniklerini soruyor bize. Hemen bakalım. Amaç sonuç cümlesi arkadaşlar, ısı her iki tepkimeyi de hızlandırır. Bunu görebilmek için iki bardak su alın ve birine soğuk su, diğerine soğuk su doldurun. Arkadaşlar bakın için kelimesi var. Ben sebep sonuç ve amaç sonucu için kelimesinin olduğu yerlerde zaten aramalıyım. O zaman baktığımda tepkimeyi de hızlandırdığını görmek amacıyla bir bardağı soğuk, bir bardağı e, ne dolduralım diyoruz arkadaşlar? Sıcak su dolduralım. O yüzden amaç sonuç cümlesi var. Bardakların ikisine de aynı anda tuz atın ve izleyin. İki bardakta tuz çözünecektir. Sıcak ve soğuk bardakları ne yapıyor arkadaşlar? Burada karşılaştırıyor. Açıklayıcı bir anlatım kullanıyor çünkü bilimsel bir yazı bu. Ama arkadaşlar öznel anlatım nerede olur? Edebi metinlerde olur değil mi? Kişisel duygu, düşünceler ifade eder öznel anlatım. Burada sadece D şıkkı yoktur diyoruz. Metindeki altı çizili kelimeler hangi anlamda kullanılmıştır? Arkadaşlar mecaz anlam zaten edebi bir metin olduğu için mümkün değil. Gerçek anlamda evet kullanılmıştır. Nicel anlamda ölçülebilirlik arkadaşlar. Kelimelere bakalım neydi? Tepkime ve madde. Tepkimeyi ölçmek her zaman mümkün olmayabilir. Ama burada bariz bir şekilde terim anlamda, yani suda çözünürlük, kimya bilimiyle alakalı bir arkadaşlar durum olduğu için terim anlamda kullanılmıştır. Cevap A olmalıdır diyoruz. on dokuz ve yirminci soru grafik okumayla alakalı arkadaşlar. Grafik okumakta ileri gitmek için neler yapmalıyız? Hemen bakalım. Halk Kütüphanesi'nde kitap sayısı grafiği. Şuradaki rakamlar arkadaşlar bana kitap sayısını veriyor ve aşağıdakilerde hangi yıllar olduğunu veriyor. Yukarıdaki grafik ve verilen bilgiye göre hangi yıllarda kitaplar transfer edilmiştir? Bana grafikle ilgili bilgi verir. Öncül derim ben şunlara, tamam mı? Öncül. Bu öncülleri değerlendirerek grafikle ilgili yorum yaparım. Kitap sayıları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Kitapların bir kısmı başka bir kütüphaneye transfer edilmiştir. Şimdi arkadaşlar bir yerden bir yere transfer varsa mevcut olan yerde bir azalma söz konusu olması lazım değil mi? Sayısal veri olarak. Ve bu kütüphaneye on bin kitap yardımında bulunmuştur. Yani sana diyor ki grafik, grafiğin bir yerinde kitap sayısı bir anda azalacak ve M E B kitap yardımı yaptığında o grafiğin artması lazım. O zaman arkadaşlar baktığımız zaman şuraya kadar, yani iki bin on dört yılına kadar kitap sayısında ne var arkadaşlar? Artış var. Bakın iki bin on dört yılından sonra ne oluyor? iki bin on beşe kadar kitap sayısı düşüyor ve aynı devam ediyor. Ne zamana kadar? Ta ki iki bin on yedide bakın Milli Eğitim Bakanlığı kitap yardımı yapana kadar. O zaman arkadaşlar kitap transfer edildiği yıllar için kütüphanedeki kitap sayısının azalmaya başladığı şu iki bin on dört yılını gösterebilir miyiz? Tabii ki gösterebiliriz. iki bin on dört ve iki bin on beş şıkkı bakın B şıkkında karşımıza çıkıyor zaten. Aynı şekilde hangi yıllarda kütüphaneye on bin kitap yardım yapmıştır? Arkadaşlar bakın e, kitap transferi olduktan sonra, yani iki bin on beşten sonra iki bin on yediye kadar kitap sayısında bir değişme yok. Ne artma var ne azalma var. Ama iki bin on yediden sonra artış olduğuna göre demek ki Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on yediden sonra buraya kitap yardımı yapıyor. O yüzden cevap yirminci soruda da arkadaşlar C şıkkı olmalıdır diyoruz.
Evet arkadaşlar, yayınımızı burada sona erdiriyoruz. Anlamadığınız sorularla ilgili yine ders aralarında, teneffüslerde yanıma gelebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.